Selam arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşım Berat'la birlikte size base'imizi göstereceğiz. Yani base'im onun base'inde. Arkadaşlar trade yapmak isteyenler bu isteği atabilir. Trade yapıyoruz. Arkadaşımla ben oluyorum çünkü sebep olma sebebim çünkü 4 kere falan scamlendik. Ben scamlenme olduğu zaman bir şey yapıyorum. Hemen şöyle bir size base'i göstereyim. Olmadı, dur. Şuna body trap at. Bakın böyle. İşte böyle şeyler trade'liyoruz. Var isteyen varsa şey şu 30 milyon pot pumpkin ama asla ink olmuyoruz. İkimiz de o Instagram'da video çekiyor. Ben ise şeyde çekiyorum. Neydi adı? YouTube'da. Ondan dolayı üst katta o kadar bir şey yok. Şöyle. Üst katta Los Tralaleritas var. Los Tralaleritas var. Sonra yanında da şey var. Los Tortus, ay Tortus var. Bunlar eğer trade atmak isteyen olursa ya bana ya da arkadaşıma istek atın. Ama ondan önce teklifleri yazın. Güvenilir diye videolarda atarız. Ama ilk defa trade'imiz olmadığı için bundan dolayı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşım bana güvenmiyor da neyse. Arkadaşım bir tık şey, o yüzden scamlenmiş kaç kere. Ben size söyleyeyim. PvP atmak isteyenler olabilir, gelsin. O olur isterse gelsin. Ama PvP'de arkadaşım vermiyor. Bir notları yani. Şuna. Neyse arkadaşlar, istek atmak istiyorsanız bize atarsınız. Hadi görüşürüz.